Hacı annem ne yapıyor?
Merhaba canım benim. Bugün senin isteğine göre nohut yeme tarifi koyuyorum. Sen hani hep söylüyorsun ya.
Evet.
Yediğimiz nohutlar böyle değil, böyle değil diye söylediğin için ben bugün yapayım.
Evet.
Sen de benden şey yap.
Evet arkadaşlar, gerçekten de Hacı annenin nohut yemeği. Ben nohut yemeğini sevmeyen bir insandım. Ama Hacı anne de yedikten sonra nohut yemeği fikrim değişti ve Hacı anne çok değişik pişiriyormuş.
Evet.
Ben de bunu lütfen rica ettim.
Evet.
Dedim çekebilir miyiz? Tabii dedi.
Evet.
Arkadaşlar bakın, size değişik nohut yemekleriniz var mı?
Şimdi tencereye koydum buraya. Bu kadar nohudum var. Nohudumu da koydum buraya. Şöyle.
Hı.
Ondan sonracığım bu kadar da kuzunun iyeğilerinden böyle kısa kısa doğradım.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle iyeğilerinden kısa kısa. Bunu da koyuyorum buraya arkadaşlar. Şöyle.
Tabii arkadaşlar hepsi çiğden.
Şimdi ben bunu şöyle yapıyorum. Şimdi üzerine dur. Benim
4 tane soğan gördüğünüz gibi.
Şimdi
Biber salçası değil mi Hacı annem?
şimdi dur, oraya sonra geçeceğiz de. Şimdi ben bunları koydum. Hacı o kapağı versene bana. Şimdi arkadaşlar bunu çok ince değil. Şöyle. Teşekkür ederim. Bunu şimdi sade
Hacı annem.
etle şeyini koyduk buraya. Nohudunu koyduk. Şimdi büyük büyük halka halka soğanlarını doğruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hani büyük küçük hiç fark etmez. Çünkü bu soğanlar kayboluyor içinde. Ben böyle kavururken
Evet gerçekten soğan hiç yok arkadaşlar.
şöyle hani hiç soğan yok gibi oluyor içinde. Hiç soğanı kalmıyor yani, hiç gözükmüyor içinde. Ben bunu böyle kavuracağım. Bu şekil. Şimdi soğanlarını atıyorum içine. Çok soğan koyuyorum ama hiç soğan yok gibi oluyor arkadaşlar. Bu şekil. Şöyle yapıyorum. Şimdi
Göstereyim mi istersen?
aha, nohut.
Arkadaşlar bakın.
Nohutla iyegi eti bu kadar soğanla da örtüyorum üzerini böyle arkadaşlar.
Susuz ve yağsız.
Bunda şimdi yağ yok. Hiçbir şey yok. Bu üçü kavrulacak bunun güzelce böyle.
Gördüğünüz gibi.
Ağzını kapatıyorum. Allah.
Ama.
Ağzını kapatıyorum böyle. Bunu böyle karıştıracağız. Hiç durmadan karıştıracağız. Karıştıra karıştıra aşama aşama göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Hadi doldur.
Hacı anne nasıl yaptın?
Yani nasıl yaptım? Şimdi bunu koyduk ya.
İçini bir göstersen Hacı anne.
Şöyle ocağa koyduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şunu.
Bakın hiç soğan görünmüyor.
Şimdi ben bunu çok soğan koydum arkadaşlar. Böyle.
Soğanını, etini, nohutunu koydum. Onu koyduktan sonra kavurdum biraz. Bunun kendi suyuyla kavurdum. Kendi suyuyla kavurduktan sonra cısır cısır etmeye başladığında şöyle bir bardak su koydum içine. O bir bardak suyuyla da kavurdum arkadaşlar böyle. Kavurduktan sonra bunu, şimdi bunun suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunun esas işlemine geçiyoruz şimdi.
Evet.
Bunu böyle soğanı kalmadı içinde bakın arkadaşlar.
Evet.
Hiç soğanı yok içinde. Soğan eridi bitti. Böyle zaten ben bunu özel böyle iyiyegi etleri, hayvanın iyiyegilerini ayırdım, böyle böyle yaptım. Yani yarı yağlı yarı yağsız öyle tatlı olur.
Evet.
Şimdi ne yapıyorum? Salçasını, biber salçası koyuyorum bu kadar şöyle. Ondan sonra şuraya da domates sosu, biberle sos yapmıştım. Sostan koyacağım, domates bile var içinde. Hani birazcık lezzet versin diye. Şöyle biraz da ondan koydum. Şuradan da yağını koyacağım arkadaşlar şöyle. Bu şekil. Yağını da koydum arkadaşlar. Şimdi bu hemşire hanım istedi bunu yemeğin tarifini. Onun için arkadaşlar şimdi bunu böyle biraz daha kavuracağım ben. Kavrulduktan sonra suyunu koyacağım. Tuzunu atacağım. Ondan sonra düdüklünün kapağını kapatacağım. Bir 15 dakikada pişecek bu arkadaşlar. 15
Evet arkadaşlar, içini gösteriyorum.
Böyle bu şekil oldu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu kavrulacak böyle. Bu şekil. Şöyle şimdi nohudu, eti, soğanı hiç kalmadı bakın arkadaşlar.
Evet.
O kadar çok soğan koydum ki soğan çok lezzet veriyor. Böyle bir de sade soğan, yağ hiçbir şeye katmadan kavuruyorum ben bunu böyle. Ben bu yemeğin tarifini annemden biliyorum. Kuru fasulyeyi de aynı yapıyorum.
Evet.
Onun için bu bayan senin fasulye gibi, nohut gibi hiç kimsenin olmuyor. Hacı anne ben hiç yemedim nohut. Bir gün yemek pişirdim ben. Hacı anne dedi, ne pişirdin dedi, bana sordu. Ben de dedim nohut pişirdim dedim. Ay bir böyle siltendi. Ay hani nohut yemiyorum ben dedi.
Hı hı.
Hani yemiyorum da demedi de böyle bir siltendi. Ne oldu dedim ben. Ay dedi ben nohut hiç yemem hacı anne dedi. Sen öldürmez nohut dedim ben, sen bir bak. Ondan sonra dedim kararını ver dedim. Ondan sonra bu her zaman şimdi bana diyor hacı anne nohut yapsana, nohut yapsana. Bugün nohut yaptım arkadaşlar. Özel bu kız için.
Teşekkür ederim, eline sağlık.
Evet, afiyet olsun.
Arkadaşlar yurtta kaldım ben, yatılı okulda. Bir de hastanede hep böyle nohutu sulu halde yedik. O yüzden böyle içim kalmış. Hiç evde bile pişirmezdim ben. Ama Hacı anne de yedikten sonra bu kararım değişti gerçekten de.
Evet.
Yani Ege eline sağlık.
Şimdi
Gerçekten tadı da her şeyle mükemmel oluyor.
ama şimdi benim nohut pişirişim değişik. Herkesinki gibi değil. Mesela herkes ne yapıyor? Nohudunu koyuyor, bazısı etini koyuyor. Nohudunu ayrı yerde pişiriyor, etini ayrı ayrı yerde pişiriyor.
Evet.
Orada birleştiriyorlar, yağ soğan yakıyorlar, üzerinden koyuyorlar. Hani ben böyle pişirenler de gördüm çok. Ama ben annem rahmetli ocağa koyardan odun ateşini. Önce nohudu yıkar koyar içine, onun üstüne etlerini koyar, onun üstünde halka halka soğan yapar. Soğanları koyar. Ocakta olduğu için o bir su bardağı su koyar. Hani ocak hızlı yanıyor ya. O bir su bardağı suyla böyle kavura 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 şeyi biter. O hani soğanlar kayboluyor içinden. Soğanlar kaybolduktan sonra salçasını koyarsın. Aslında ben zeytinyağı koydum buna. Tereyağı koysam daha güzel de. Şimdi çok sıcak arkadaşlar. Benim başım dönüyor böyle giderken bile yan yan gidiyor. Onun için zeytinyağı kullandım. Onun için annemin tarifi bu. Anne yemeği bu arkadaşlar. Onun için yiyenlere afiyet şeker olsun. Hakkınızı helal edin. Canlarım benim.
Arkadaşlar başka değişik şekilde pişirenler varsa bize yorumda yazabilirler.
Evet.
<clears throat> Bizden durum böyle, bu kadar.
Evet. Daha şimdi bitişini de göstereceğiz. Onun için arkadaşlar bu şekil yapıyoruz.
Ne olur.
Şimdi bu kavruluyor. Kavrulduktan sonra kavrulacak. Şimdi suyunu koyacağım. Suyunu koyduktan sonra bir daha göstereceğim arkadaşlar.
Evet Hacı anne şimdi
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yağınla, soğanınla, her şeyinle bu kavruldu.
gördüğünüz gibi mis gibi koktu biliyor musun?
Şimdi kapak değişimi yapıyoruz. Kapağı buraya koyalım. Şimdi bu kavruldu böyle güzelce. Bak soğan moğan hiçbir şey yok. Sadece etiyle şey var içinde. Başka bir şey kalmadı.
Evet.
Şimdi ne yapıyorum? Buraya ay dur. Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi su.
Şimdi bunun suyunu koyacağım. Suyunu koyduktan sonra düdüklünün kapağını kapatacağım. Ay, ben getireyim dur.
Gördüğünüz gibi. Bakın yağı da şey de her şey bir oldu.
Şöyle karıştırayım bir. Böyle siz de deneyin arkadaşlar. Böyle güzel olur. Düğün yemeği gibi olur arkadaşlar. Biz nohudun hepsini koysak olacakmış değil mi?
Yok ya yeter.
Şey hani çok gibi geldi ya gözümüze.
Hı hı.
Aslında çok değilmiş. Şimdi bunu 15 dakika 15 dakika kaynayacak düdük tencere. Ondan sonra kapatacağız arkadaşlar. Birazcık daha koyan mı ya?
Sen çeker hacı anne.
Çeker değil mi? Şöyle yarım koyan.
Yarım, yarım koysan.
O da kaynama hakkı olsun.
Evet.
Şöyle şey olmasın.
Şöyle koydum arkadaşlar. Neyse koydum hadi hepsini de. Şimdi düdüklü kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapıyorum. Bak bu şekil. Bu düdüklü de böyle.
Anladım. Eline sağlık.
Anladın?
Evet.
Böyle.
Hacı anne, bir reçellerini de göstersene bize. Çektiğin reçelleri.
Ha, reçel yaptım mı reçellerimi? Gel bakalım.
Evet.
Şimdi yapmış olduğum reçelleri mutfağın penceresinde tabii arkadaşlar.
Bakalım.
Böyle oklava koydum. Üzerine bez koydum. Bu çilek ama bu çileği ben koymuşum. Öbür odaya bir oturmuşum. Ay unutmuşum. Bir kasa çilekten bu kadarcık kaldı arkadaşlar. Onun için görüyorsunuz değil mi ne kadar güzel.
Rengi çok güzel.
Daşa daşa daşa. Hiç kalmamış çilek. O kadar çok taşmış ki. Ocağın üstü.
Rengine bakar mısınız?
Şöyle bakın arkadaşlar.
Ocağın üstü mü dolmuştu?
Ocağın üstü dolmuş, hep sildim attım böyle. Ama tane tane oldu böyle arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Bu kadarcık çilek reçelim var bu sene. Fazla yapmayacağım çilek. Daha incir reçeler. Bu da kayısı reçeli arkadaşlar. Böyle.
Evet, benim kayısılar tadı güzel olmuş.
Bunun içine badem bile koymadım ben.
Aa, çok güzel.
Ama koyacağım badem.
Seninkiler erimedi, benimkiler eridi ama tadı arkadaşlarıma götürdüm.
Evet.
Herkes tadını çok beğendi.
Evet.
Ekşili, tatlı oldu.
İşte benim de bu da öyle işte, ekşili tatlılı.
Ama benim istediğim böyleydi Hacı anne, böyle tane tane olsun.
Tane tane mi? Evet.
Benimki tane tane olmadı.
İşte onu gar hacı annen yapıyor ya öyle. <laughs> Tane tane.
Evet. Evet. Elinize sağlık arkadaşlar.
Böyle bunu kapatarak burada arkadaşlar, mutfakta bu mutfağın penceresinde böyle kapatıyorum. Buradan güneşi aldığı kadar alıyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ay ne diyeceğim Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
Bizi izlemeye devam edin.
Bize abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar
Allah'a emanet olun. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
sizin de bildiğiniz yorumlar varsa yazabilirsiniz kesinlikle.
Hayırlı günler. Evet. Eksiklerimizi, gediklerimizi bize yorumla yazabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Oldu. İyi günler.
İyi günler, hayırlı günler.